Eren'le Salih Emir'in çok kuvvetli bir arkadaşlığı var. Birbirlerine çok düşkünler. Birisi birisine kızsa e, ikisi birbirini koruyorlar. Salih Emir de hiçbir şekilde Eren'e laf söyletmiyor. Eren de Salih Emir'e e, laf söyletmiyor.
Oo. Savunma hemen hazır.
En ufak bir şeyde tek yürek oluyorlar onlar. Ben onlara öyle söylüyorum. Tek yüreksiniz siz diyorum. Bazen birbirlerine kızıyorlar ama kızgınlıkları beş dakika sürüyor. altıncı dakika hiçbir şey olmamış gibi birbirlerine sarılabiliyorlar. Bu bizi çok mutlu ediyor. En azından hani ilkokuldaki arkadaşlıkları hiçbir zaman unutmayacakları bir arkadaşlıkları. Ve e, yardımlaşmayı öğrendiler bu okulda. Beraber bir arada bir şeyler yapmayı, oyunlar oynamayı, değil mi?
Evet.
Yani
Benim kızım dört yaşında olduğu halde yani normal ama hani abiden alışkın olduğu için diğer C P'li arkadaşları da var onun üç tane. Onların işte ayakkabılarını düzeltiyormuş, otururken sırtını düzeltiyor, kalemi düşerse veriyor. Öğretmeni de söylüyor alışkın abiden dolayı işte cihazı çıkmış, onun bantını yapıyormuş. Yani şimdiden alıştı ve çok o da çok seviyor okulu. Çok mutluyuz yani biz.
okulumuzun çoğalması lazım. Böyle okulların her yerde olması lazım.
Evet.
Benim işte kuzenlerim biliyorsun anlattım ya, İstanbul'da okul arıyorlar.
Evet.
Mert mesela zihinsel engelliler okuluna göndermişler. Çocuk korkup annesinin bacaklarının arasına saklanmış ve hiçbir şekilde şey yapamamış. Ben hep şey dedim, keşke Ankara'da olsanız. Bizim böyle bir okulumuz var. Keşke, ve okul araştırıyoruz, bulamıyoruz işin acı tarafı. Hiçbir şekilde e, yardımcı olamıyoruz. Bu da beni çok üzüyor. Böyle bir okul olup yararlanamaması. Okulumuzun çoğalması lazım. Her yerde olması lazım. Her şartta, her imkanda. Bizim imkanlarımızdan belki daha iyi imkanlarla daha iyi olmaları lazım.
Her yerde olsun. Evet.